Arkadaşlar merhaba. Bir fonksiyon sorusuyla karşınızdayız. Bileşke adı altında iki tane bilgi verilmiş. G2 artı f-1'i soruyor. Bakın burada bileşke demek içinde demektir. F içinde gx eşittir 3gx eksi 4. Bu soruda yapmamız gereken içine k dersek içi dışında olduğu için yani fk eşittir 3k eksi 4. Yani bileşke adı altındaki fonksiyonu normal bir fonksiyona çevirmiş olduk. Aynı şekilde g içinde fx eşittir 4fx artı 3'tür. Burada da yine fx'e n diyecek olursak bakın gn eşittir 4n artı 3 olacaktır. Bizden istenen nedir arkadaşlar? G2 ve f-1. F-1'i buradan bulalım hemen. F-1, x gördüğümüz yere değil, burada k gördüğümüz yere eksi 1 yazacak olursak burası eksi 7 yapar. Aynı şekilde G2'yi de bulalım. N yerine 2 yazarsak G2 de buradan arkadaşlar 8 artı 3'ten 11 ve 11 eksi 7'den istenen cevap 4'tür.